Bugün son günlerde en çok konuştuğumuz ülkeyi konuşacağız. Venezuela. Bir ülke hayal edin, neredeyse dünyanın en fakir ülkesi. Ama yer üstünde ve yer altında dünyanın en zengin ülkesi. Evet, Venezuela. Venezuela ile ilgili enteresan olan şu. Bir zamanlar bu ülke çok ama çok zengindi. 1920'lerin başında petrol ve dünyanın petrole olan ilgisiyle Venezuela ekonomisi inanılmaz yerlere gitti. 1930'lar, 1940'lar Venezuela modernleşmenin hızını petrol parasıyla diğer kendi etrafındaki ülkelere nazaran çok hızlı bir şekilde yakaladı. Venezuela'nın sorunu aslında potansiyel eksikliği değildi. Tamamıyla bir sistem eksikliğiydi. 1920'de petrolün dünya ekonomisinde değerlenmesiyle birlikte 1970'lere kadar aslında Venezuela dünyanın en zengin ülkelerinden biriydi. Kişi başına gelirde ise bölge lideriydi. Avrupa'dan, İtalya'dan ve hatta geçmişte Osmanlı'nın önemli zenginlerinden, yani dünyanın önemli ülkelerinden önemli göçler alıyordu. Bu refahın arkasında iki tane faktör vardı. Doğa ve petrol. Venezuela Angel Falls'a ev sahipliği yapmakta. Angel Falls 979 metre yüksekliğiyle dünyanın en büyük şelalesi. Aslında sadece yeraltıyla değil, yerüstüyle de çok zengin bir ülke. Venezuela'nın kanıtlanmış petrol rezervi 303 milyar varil. Bu Suudi Arabistan'dan da İran'dan da aslında dünyada petrol rezervinde ve yeraltı kaynağında bir numara olduğunu gösterir. Venezuela petrol kaynağıyla Amerika'nın ihtiyacını 40 yıldan fazla, dünyanın ise tek başına 10 yıldan fazla karşılayabilecek büyüklükte. Peki neler oldu? Sorun petrolde değildi. Petrolle ilgili yeraltı yerüstü hiçbir problem olmadı. Sorun aslında bir Hollanda hastalığı. Ekonomide dediğimiz Hollanda hastalığı tam da aslında Venezuela'yı sardı. Yani tek bir sektöre bağımlı olmak. İhracat gelirlerinin %90'ı petrolden gelmeye başlayınca Venezuela ekonomisi Hollanda hastalığına yakalanmış oldu. Ve dünyada petrolün sert düşüşüyle birlikte Venezuela ekonomisi çok kötü çakılmış duruma geldi. Bu Venezuela'nın ekonomik olarak ilk kırılmasıydı. Sonrasında otorite zayıfladı, şeffaflık azaldı, hesap sorulabilirlik tek adamlıktan dolayı kayboldu. Peki bugün Venezuela nerede? Dünya Basın Özgürlüğü İndeksinde Venezuela 180 ülkenin bulunduğu sıralamada 160. sıralamada. Bu aslında dünyanın en baskıcı ortamlarından biri demek. Demokraside ise özgürlük indeksinde 100 üzerinden 13 puan almış durumda. Yani özgür değil. Bu skor dünyada en alt %10'luk skora denk geliyor. Hukukun üstünlüğüne baktığımız zaman ise Venezuela 143 ülkenin içerisinde 142. Yani en son sırada. Peki yolsuzluk? Skoru 100 üzerinden 10'da. Dünyada en kötü 10 ülkeden biri. Yani 180 ülkeden 178. Peki insani gelişim indeksine baktığımız zaman sıralama ne? Venezuela 180 ülkenin içerisinde 121. Bugün Venezuela'da nüfusun %80'i, %90'ı aşırı derecede yoksulluk sınırında. %60'dan fazlası ise aşırı yoksulluk düzeyinde. 2018 yılında Venezuela modern tarihin en büyük hiper enflasyonlarından birini yaşadı. Fiyatlar yüz binlerce kat arttı. Para bir değişim aracı olmaktan çoktan çıkmıştı. Market rafları boşaldı. İlaçlar bulunamaz hale geldi ve temel gıdaya erişim zorlaştı. Şu demek oldu, ithalat ekosistemi tamamıyla çöktü. İmalatı olmayan, üretimi olmayan Venezuela ise tamamıyla derin bir yoksulluğa doğru gitti. Bugün yaklaşık 8 milyon Venezuelalı ülkesini terk etmiş durumda. Ve Maduro dönemlerinde nüfus 31 milyon dolaylarında. Ama Maduro'nun son döneminde ise Venezuela'da nüfusun 22 milyona indiğini görüyoruz. Aslında Venezuela, evet dili İspanyolca ama Venezuela'nın içinde 32 tane farklı lisan konuşuluyor. Bir ülke nüfusunun bu kadar büyük bir bölümünü kaybediyorsa ve hele en üretken, en zengin ve en eğitimli kesimini kaybediyorsa orada toplumsal bir çözülme çoktan olmuştur. Venezuela aslında dünyaya bugün şunu söylüyor. Doğa, yeraltı, yerüstü kaynaklar tek başına yetmez ve yetemez. Bu ülke doğasıyla cennet, rakamlarıyla felaket olmayı aynı anda başarmış nadir örneklerden biridir. Tabii şimdi akıllarda Bolivar'ın ülkesi nereye gidiyor var. Maduro'nun Amerikan güçleri tarafından gözaltına alıp tutuklanıp Amerika'ya götürüldükten sonra aslında Venezuela'da gördüğümüz görüntüler pek de isyan tarzında değil. Aslında Venezuela halkı çok da mutlu görünüyor. En azından medyada gözümüze yansıyanlar bunlar. Ülkede bir istikrarsızlık veya ülke içerisinde bir iç savaş artık şu anda görünmüyor. Ülke toparlanıyor, yeni başkanını seçti. Ama en büyük soru nedir?
Venezuela'nın Amerika'ya, Amerika'nın kontrolündeki Venezuela'nın, Amerika'nın yöneteceği Venezuela'nın ne kadar doğal gaz kaynağını, ne kadar petrol kaynağını Amerika'ya ve dünyaya açacağıdır. Şu da bir gerçek, Çin artık Venezuela'dan aldığı o ucuz petrolü alamıyor. Ne olacak? Petrol alımı çok pahalanacak. Bu durumda enteresan gelişmelere dünya gebe. Biz Venezuela ile ilgili gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, sorular şu: Venezuela batılı ülkeleri zengin mi edecek? Kendisi de bir şekilde bir noktaya ekonomik anlamda gelecek mi? İhracat Türkiye'nin hazırladığı bu belgeseli izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Unutmayın, Venezuela sadece bir ülke değil, uyarı. Kaynağa güvenip sistemi ihmal eden, disiplini ihmal eden herkes için.